Bu video Anadolu Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. P D F haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi menkul kıymet ya da gayrimenkule dayalı olarak oluşturulan portföyü kendi adına işleten ve katılanlara kendi hisse senetlerini satan kuruluşlardan biridir? Cevap: yatırım ortaklıkları. Aşağıdakilerden hangisi kaydı para yaratma özelliğine sahiptir? Cevap: mevduat bankaları. Aşağıdakilerden hangisi likidite sıkışıklığı nedeniyle Merkez Bankası'nın piyasayı kısa vadede geçici olarak fonlamasıdır? Cevap: repo. Yasaya göre finansal kiralama sözleşmesi en az kaç yıl feshedilemez? Cevap: dört. Aşağıdakilerden hangisi geri kalmış bölgeler için fizibilite etütleri yaparak girişimcileri bu alanlara yönlendiren kurumdur? Cevap: Kalkınma bankaları. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ihracatı geliştirme politikasının aracı olarak ihracatçıları, ihracata yönelik üretim yapan imalatçıları ve yurt dışında faaliyet gösteren müteahhit ve girişimleri kısa, orta ve uzun vadeli nakdi ve gayri nakdi kredi, sigorta ve garanti programlarıyla desteklemektedir? Cevap: Exim Bank. Varlık yönetim şirketlerinde satın alınmak veya yönetim sözleşmeleri yapılmak suretiyle bankalardan veya diğer finans kuruluşlarından devralınan problemli kredi alacaklılarının tahsili ve tasfiyesinden sorumlu birim aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: alacak çözümleme. Aşağıdakilerden hangisi bankanın geliri, karlılığı, sermaye tabanı ve piyasa değeri üzerindeki değişimlerin önemli nedenlerinden biridir? Cevap: faiz riski. Aşağıdakilerden hangisi bankanın net kar marjı, aktif devir hızı ve finansal kaldıraç oranı tarafından belirlenir? Cevap: öz sermaye karlılığı. Aşağıdakilerden hangisi belirli bir risk düzeyinde en yüksek getiriyi elde etmeyi veya belirli bir getiri düzeyinde en az riske maruz kalmayı hedeflemekte ve risk getiri ilişkisine göre bir bankanın optimal performansını değerlendirmek için kullanılır? Cevap: riske göre düzeltilmiş performans ölçütleri. Aşağıdakilerden hangisi reasüransa duyulan gereksinimin nedenlerinden biri değildir? Cevap: sigorta güvencesi ile girişimciye kredi olanakları sağlaması.
Aşağıdakilerden hangisi sigortanın makro işlevlerinden biri değildir? Cevap, bir dayanışma organizasyonu oluşturma. Aşağıdakilerden hangisi emeklilik fon portföyüne alınabilecek varlıklardan biri değildir? Cevap, reasürans sözleşmeleri. Açık piyasa işlemlerinin tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, merkez bankalarının faiz oranlarını istenen düzeyde tutmak ve likiditeyi düzenlemek amacıyla menkul kıymetleri almak ve satmaktır. Aşağıdakilerin hangisi merkez bankalarının sorumluluklarından biri değildir? Cevap, maliye politikası. Bir bankanın nakit çıkışlarını zamanında ve eksiksiz olarak karşılayacak düzeyde nakit mevcuduna ve nakit yaratabilecek yeteneğe sahip olmaması durumuna ne ad verilir? Cevap, likidite riski. Sigorta şirketlerinin sigortacılık faaliyetleri ile ilgili sağladıkları kar veya zararı niteleyen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, teknik sonuç. Sermaye Piyasası Kurulu'nun finans sektöründe düzenleme ve denetimden sorumlu olduğu kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, aracı kurumlar. Ahmet Bey, şirketinin mevcut borçlarının faizini ödemekte güçlük çekmektedir. Borcunun faizini ödemek için daha yüksek faizle borçlanma yoluna gittiğinde seçtiği finansman şekli aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Ponzi. Dağınık durumdaki küçük tasarrufların güven sağlayan geniş tabanlı bir finans havuzunda bir araya getirilip biriktirilmesini sağlar. Yukarıdaki ifade finansal sistemin ekonomiye olan yararlarından hangisini tanımlar? Cevap, miktar ayarlaması yapmak. Türkiye'de bankacılık kesimi ve diğer bazı kurumların düzenleme ve denetiminden sorumlu olan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu. Aşağıdakilerden hangisi devletin ve firmaların çıkardıkları uzun vadeli borç senetlerinden biridir? Cevap, tahvil. Genel olarak finansal piyasayı açıklayan en doğru ifade aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, fon arz ve talebinin karşılaştığı piyasalardır. Bir bankanın faaliyet izninin kaldırılması, tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredilmesi ve geri kazanılmasından oluşan sürece ne ad verilir? Cevap, banka çözümlemesi. bir. Şirket karından pay alma hakkı. iki. Oy kullanma hakkı. üç. Vade sonunda faiz alma hakkı. dört. Tasfiyeden pay alma hakkı. Yukarıdakilerden hangileri hisse senedini satın alana sağladığı haklardır? Cevap bir, iki ve dört. Aşağıdakilerden hangisi Bankacılık Kanunu kapsamı içine giren kurumlardan biridir? Cevap: Kalkınma bankaları. Kendisine devredilen bankaları ve varlıkları en etkin şekilde çözümleme misyonuna sahip kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu. Mevduat bankaların gerçek kişilere ticari amaçla kullanılmamak kaydıyla mal ve hizmet alımları dolayısıyla açmış oldukları krediler aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Tüketici kredileri.
Kredi talebinin düşük olması ya da menkul kıymet getirilerinin yüksek olması gibi nedenlerle mevduat bankalarının gönüllü olarak yapabileceği yatırımlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: menkul kıymet. Merkez Bankası'nın portföyündeki menkul kıymetleri işlemin vadesinde geri almak üzere belirli bir süre için satarak piyasadaki likidite fazlalığını çekmesine ne ad verilir? Cevap: ters repo. Aşağıdakilerden hangisi Mevduat Bankası'nın bir fonksiyonudur? Cevap: kaydi para yaratmak. Fiyat istikrarını sağlamayan ve sürdürmeye yönelik para politikası rejimi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: enflasyon hedeflemesi. Aşağıdakilerden hangisi reskont oranını ifade eder? Cevap: Merkez Bankası'nın bankalara kredi verirken uyguladığı faiz oranı. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın tanımıyla ekonomik birimlerin yatırım, tüketim ve tasarruf kararlarını alırken dikkate almaya gerek duymadıkları ölçüde düşük bir enflasyon oranını ifade etmektedir? Cevap: fiyat istikrarı. Banknot emisyonu yetkisinin bir bankaya verilmesi ile başlayan bankacılık aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Merkez bankacılığı. Mevduat bankalarının kaynaklara akıcılık sağlama fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: fon fazlası olan yörelerden fon açığı olan yörelere kaynak aktarması. Mevduat bankaları için önemi oldukça büyük olan, banka tarafından sürekli olarak kullanılan fonların özünü oluşturan ve bankaya finansal açıdan güçlülük hissi veren araç aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: öz kaynaklar. Uluslararası alanda faaliyet gösteren bankaların sermaye yeterliliği denetimine ilişkin mevzuatında uluslararası yakınlaşmayı sağlamak amacıyla çalışmalar yapan denetim kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Basel Bankacılık Denetim Komitesi. Geçici nitelikteki likit sıkıntısının giderilmesi için başvurulan piyasa aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: para piyasası. Merkez Bankası'nın reel ekonomi ile finansal sistem arasındaki ilişkinin istikrarlı bir şekilde sürdürülmesini sağlayan fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: finansal istikrar. bir. Mevduat kabulü. iki. Nakdi, gayri nakdi ve her cins ve surette kredi verme. üç. Sermaye piyasası araçlarının alım ve satımı. dört. Factoring ve forfaiting işlemleri. beş. Portföy işletmeciliği ve yönetimi. Yukarıdaki faaliyetleri yapan finansal kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: mevduat bankaları. Aşağıdakilerden hangisi faaliyet alanı olarak alacakların tahsili amacıyla edindiği gayrimenkul veya sair mal, hak ve varlıkları eşitlenebilir, kiralayabilir ve bunlara yatırım yapabilir? Cevap: varlık yönetim şirketi. Aşağıdakilerden hangisi kalkınma bankalarının işlevlerinden biridir? Cevap: geri kalmış bölgeler için fizibilite etütleri yaptırarak girişimcileri bu alanlara yönlendirmek.
Faktoring şirketlerinin kredili satış bedellerinin tahsil edilememesi halinde doğacak tüm kaybı üstlenerek satıcı firmanın karşılaşabileceği güçlük ve riskleri tamamen ortadan kaldırabilmelerini sağlayan fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: risk üstlenme, teminat fonksiyonu. Aşağıdakilerden hangisinin yeni ihraç edilecek menkul değerlerin geniş halk kitlelerine dağılımını sağlayarak mülkiyetin tabana yayılmasına katkı sağlama işlevi vardır? Cevap: yatırım bankaları. Dünya Bankası grubunun faaliyetlerini tamamlayan, işlevleri daha çok bölgesel coğrafi bir alanla sınırlı olan ve projeye dayalı finansman modeli uygulamak olan kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Bölgesel Kalkınma Bankaları. Aşağıdakilerden hangisi bankaların risk getiri ilişkisi temelinde performanslarının ölçülmesinde kullanılan getiri oranlarını kapsamaktadır? Cevap: riske göre düzeltilmiş performans ölçütleri. Sigortanın ekonomide bir tasarruf kaynağı yaratma işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: makro. Sigorta şirketlerinin milli gelirde oluşacak kaybı yok etme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: reasürans. Bankalarda likidite arzı ile likidite talebi arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: net likidite pozisyonu. Genel anlamda bankaların kredi portföylerinin beklenen performansından sapmasına ne ad verilir? Cevap: kredi riski. Sigorta sektöründe direkt primlerin elde edilme yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: sigortalıların sigorta hizmetleri karşılığında ödemiş oldukları primler. Aşağıdakilerden hangisi bankaların karşılaştıkları sistematik risk kaynaklarından biridir? Cevap: faiz oranı. Aşağıdakilerden hangisi şirket karından pay alma, şirket yönetimine katılma, oy kullanma, rüçhan hakkından yararlanma ve tasfiyeden pay alma hakkı sunmaktadır? Cevap: hisse senedi. Örgütlenmiş piyasaların kotasyon koşullarını sağlayamayan küçük ve yeni şirketlerin menkul kıymetlerinin daha esnek kurallarla alım satımının gerçekleştiği aracı piyasa aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: tezgah üstü piyasa. Aşağıdakilerden hangisi birincil piyasada finansal araçların ihracına ve halka arz yoluyla satışına aracılık yaparlarken ikincil piyasada alım satımına aracılık yapmaktadır? Cevap: aracı kurumlar. Aşağıdakilerden hangisi bankaların sermaye yeterliliğine ilişkin düzenlemeler yapar? Cevap: Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu. Aşağıdakilerden hangisi para yaratmayan finansal kurumlardan biri olan faktoring şirketini açıklar? Cevap: alacakların vadesinden önce nakde dönüşmesini sağlayan finansman şirketidir. Bankacılık Kanunu ve ilgili mevzuat çerçevesinde tasarruf sahiplerinin hak ve menfaatlerinin korunması amacıyla mevduat ve katılım fonlarının sigorta edilmesi hangi kurumun görev ve yetkisidir? Cevap: Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu.
bir. Merkez bankaları, iki. Yatırım bankaları, üç. Kalkınma bankaları, dört. Mevduat bankaları, beş. Katılım bankaları. Yukarıdakilerden hangisi para yaratan finansal kurumlardır? Cevap bir, dört ve beş. Değeri başka bir finansal varlığın veya malın değerine doğrudan bağlı olan finansal araçlara ne ad verilir? Cevap: türev araç. Aşağıdakilerden hangisi açık piyasa işlemleri ile devlet tahvillerine ve hazine bonolarına yatırım yaparak bankalarda sağladıkları mevduat karşılıklarını orta ve uzun vadeli kredilere yatırarak sermaye piyasasını doğrudan etkiler? Cevap: Merkez Bankası. Yatırım, donatım, teçhizat ve işletme kredileri olarak üçe ayrılan krediler hangi türde kredilerdir? Cevap: veriliş amacına göre krediler. Mevduat bankalarının en önemli fonksiyonu olarak fonlarını kullandıkları alan aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: krediler. Aşağıdakilerden hangisinin sağlandığı ortamlarda yüksek enflasyonun neden olduğu belirsizlik büyük ölçüde giderilmiş olur? Cevap: fiyat istikrarı. Bir işlevi de kaydi para yaratma olan bankacılık türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: mevduat bankacılığı. Aşağıdakilerden hangisi finansal kurumların temel uzmanlık alanlarından biridir? Cevap: likidite maliyetini azaltmak. Aşağıdakilerden hangisi mevduat bankalarının fonlarını kullandıkları bir alandır? Cevap: iştirakler. Türkiye'de Finansal Kiralama Kanunu kaç yılında kabul edilmiştir? Cevap: bin dokuz yüz seksen beş. Factoring şirketi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: finansman, hizmet ve teminat olmak üzere üç önemli fonksiyonu vardır. Aşağıdakilerden hangisi İller Bankası'nın görevlerinden biridir? Cevap: yerel yönetimlerin mali durumlarına ve ihtiyaçlarına uygun projeler geliştirmek. Aşağıdakilerden hangisi az gelişmiş ülkelerde ekonomik gelişmeyi sağlamak amacı ile o ülke finansal kurumlarına kredi desteği vermeyi amaçlar? Cevap: Uluslararası Kalkınma Bankaları. Aşağıdakilerden hangisi gelişmiş sermaye piyasasına sahip ülkelerde tasarrufları sermaye piyasası aracılığı ile kaynağa ihtiyacı olan kullanıcılara aktaran finansal kuruluştur? Cevap: Yatırım Bankası. Ulusal Kalkınma Bankaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: uzun süreli fon ihtiyacı duyan kamu veya özel sektör firmalarına uygun koşullarda kredi vermektedir. Aşağıdakilerden hangisi sigorta edilmiş riskin belli bir kısmının veya tamamının yeniden sigorta edilmesidir? Cevap: reasürans. Aşağıdakilerden hangisi mal fiyatları, hisse senedi fiyatları, döviz kurları ve faiz oranlarındaki değişim nedeniyle bankanın net varlık değerindeki değişmeyi ifade eder? Cevap: piyasa riski.
Aşağıdakilerden hangisi bankaların karşılaştıkları temel riskler arasında yer almaz? Cevap: alacak çözümleme. Bir sigorta şirketinin ödeme ihtimali olan ancak henüz ödenmemiş hasarlarına karşılık ayırdığı teknik karşılığa ne ad verilir? Cevap: muallak hasar karşılığı. Bankacılık performansı çoğu zaman çeşitli kriterlerin her birinin tek başına kullanılmasıyla ölçülmektedir. Buna göre tüm kriterlerin bir arada olduğu performans değerlendirme yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Camel's analizi. Finansal piyasaların yaygın sınıflamasına göre fonların el değiştirdiği sürenin dikkate alındığı piyasa aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: para ve sermaye piyasası. bir. Yatırım Bankası. iki. Kalkınma Bankası. üç. Aracı kurum. dört. Faktoring şirketi. beş. Sermaye Piyasası Kurulu. Yukarıdakilerden hangisi, hangileri denetleyici ve düzenleyici finansal kurumlardan değildir? Cevap bir, iki, üç ve dört. Yatırımcı Ahmet Bey, yatırımcı Ayşe Hanım'a daha önce bir özel şirket ihraç ettiğinde aldığı bir borçlanma senedini satıyorsa, bu durumda hangi piyasada işlem yaptığını kesinlikle söyleyebiliriz. Cevap: ikincil piyasa. Aşağıdakilerden hangisi para yaratan finansal kurumlardan biridir? Cevap: katılım bankaları. Aşağıdakilerden hangisi para yaratan finansal kurumlardan biridir? Cevap: ticari bankalar. Ülkemizde sermaye piyasasının denetleyici ve düzenleyici kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Sermaye Piyasası Kurulu. bir. Yatırım kuruluşları. iki. Finansal holding şirketleri. üç. Varlık kiralama şirketleri. dört. Portföy yönetim şirketleri. Yukarıdakilerden hangileri altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'na göre sermaye piyasası kurumlarıdır? Cevap bir, üç ve dört. bir. İtalya. iki. Birleşik Krallık. üç. Kanada. dört. Norveç. beş. İsveç. Yukarıdakilerden hangisi, hangileri Basil Bankacılık Denetim Komitesi kurucu ülkelerinden değildir? Cevap dört ve beş. Tasarruf mevduatı sigorta fonu faaliyetlerinden hangisi hem mevduat sigortacılığı hem de çözümleme aşamalarında yer alır? Cevap: ön analiz. Para politikası kararlarının alınmasında ve uygulanmasında merkez bankalarının siyasetten ve diğer baskı unsurlarından etkilenmemesini sağlayan özelliği hangisidir? Cevap: bağımsızlığı. Merkez bankalarının faiz oranlarını istenen düzeyde tutmak ve likiditeyi düzenlemek amacıyla menkul kıymet alıp satmalarına ne ad verilir? Cevap: açık piyasa işlemleri.
B D D K ne anlama gelmektedir? Cevap, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu anlamına gelir. Türkiye'nin ilk Kalkınma Bankası kaç yılında kurulmuştur? Cevap, bin dokuz yüz yirmi beş. Gelişmekte olan ülkelere finansal destek vermek amacıyla kurulan ve günümüze kadar bu amacı sürdüren Uluslararası Kalkınma Bankası aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Dünya Bankası. Bireysel emeklilik sisteminde emekli olmak için katılımcının sisteme ilk giriş tarihinden itibaren kaç yıl süreyle sistemde kalarak katkı payı ödemesi ve elli altı yaşını tamamlaması gerekir? Cevap, on. Faktoring şirketleri aşağıdaki işlerden hangilerini yapar? bir. Mevduat toplamak. iki. Ticari risk üstlenmek. üç. Alacak tahsilatı yapmak. dört. Muhasebe kayıtlarını tutmak. Cevap iki, üç, dört. Bankanın tüm faaliyetlerindeki sistem, süreç ve insan unsuru ve dış etkenler nedeniyle ortaya çıkan risk türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, operasyonel risk. Aşağıdakilerden hangisi net faiz marjını belirleyen başlıca faktörlerden birisidir? Cevap, finansal yenilikler. Aşağıdakilerden hangisi finansal sistemin temel unsurlarından biri değildir? Cevap, borsa ve tezgah üstü piyasalar. İkincil piyasaya sahip olan yeni borsa çatısı altında alınıp satılan standart sözleşmeler aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Futures sözleşme. Aşağıdakilerden hangisi para piyasasının özelliklerinden birisidir? Cevap, faiz oranları düşüktür. Aşağıdakilerden hangisi yarı finansal kurumlardan birisidir? Cevap, özel emeklilik kurumları. Aşağıdakilerden hangisi para yaratmayan bir finansal kurumdur? Cevap, Kalkınma Bankası. Mali kurumlara ait alacakların ve varlıkların alınması, tahsili ve yeniden yapılandırılması ve satılması amacına uygun olarak faaliyet gösteren kurumlar aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, varlık yönetim şirketleri. Dini inanışı gereği faizi haram kabul eden bireylerin tasarruflarını değerlendirmesi için bir alternatif olan finansal kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Katılım Bankası. Sigorta şirketlerinin ülkemizde düzenleme ve denetiminden sorumlu kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, Hazine. Amerikan Birleşik Devletleri'nde vadeli piyasalardan sorumlu düzenleyici ve denetleyici kurum aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, C F T C. Merkez bankalarının bağımsızlığı ne anlama gelmektedir? Cevap, politika ve kararlarda bağımsızlık. Aşağıdakilerden hangisi fiyat istikrarını en iyi şekilde açıklamaktadır? Cevap, düşük enflasyon oranını sürdürmek. Ülkemizde kurulan ilk emisyon bankası hangisidir? Cevap, Osmanlı Bankası.